Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkamda gördüğünüz üzere Anıtkabir'deyiz. Hayatımda daha önce hiç gelmek nasip olmamıştı. Bazı aptalların aklında bir ışık yakarız düşüncesiyle burada video çekelim dedik. Her fırsatta Atatürk'ü ağzına pelesenk eden bu saçma güruhun işlerine gelmediklerinde Atatürk'ün düşüncelerini bile önemsemediklerini görüyoruz. Atatürk vatansever miydi? Dibine kadar. Atatürk hafızdı? Evet. Atatürk mümindi? Evet. Atatürk Japonya'da cami yaptırdı? Evet. Atatürk abdestsiz yere adım atmazdı? Evet. Atatürk Müslüman dostuydu? Evet. Peki bunlar hep sizin söylemleriniz. İşinize geldiğinde Atatürk'e istediğiniz olguları yüklüyorsunuz. Şimdi asıl soruyu soralım. Bir saniye önce söylediklerimize bakılırsa Atatürk yaşamış olsaydı şu anda Filistinli kardeşlerimizi kurtarmak için İsrail'i yerle bir ederdi. Atatürk'ü örnek aldığını söyleyen bu ikiyüzlü soytarılar işine geldiğinde Atatürk'ün yolundayız deyip işine gelmediğinde neden yollu gibi davranıyorlar? İşte biz bu yüzden bir dediğini bir dediğini tutmayan, Atatürk'ü kendi çıkarları için kullanan insanlar olduğunuzu daimi bir şekilde söylüyoruz ve söyleyeceğiz. Filistin eğer bugün Müslüman değil de Hristiyan, ateist, deist, Budist ya da İslam harici herhangi bir dine mensup olsaydı hepiniz Filistin, Filistin diye dübürünüzü yırtardınız. Değil mi ki Filistin Müslüman? Değil mi ki ölenler Müslüman çocukları? Tabii ki de umrunuzda olmaz. İçinizde gizlediğiniz o İslam'a olan nefret duygusunu dile getiremeyip Filistin'den bize ne diyerek üstünü örtmeye çalışıyorsunuz. Biz yer miyiz? Elbette yemeyiz. Şimdi sizden farklı olarak o nefret ettiğiniz İslam inancının gereği ölülerimize Fatiha okuduğumuz gibi atamızın mezarında Fatiha okumaya gideceğiz. Selamun aleyküm.